Pastırmanın alası Kastamonu pastırması bir tıkla kapınızda. Hemen sipariş verin. w w w nokta kastamonu ala nokta com. Ağzının tadını bilene.
Değerli basın mensupları, kıymetli Kastamonular, öncelikle sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kısa bir süre sonra bir kez daha huzurlarınızdayım. Belediye Başkanımız Sayın Galip Vidinlioğlu dün başkan yardımcıları ile birlikte kamuoyunun karşısında bir açıklama gerçekleştirdi. O nedenle o açıklamanın arka planında bir oldu bittiye getirmek istedikleri bir tablo olduğu için, bir an önce acele ettikleri işler olduğu için bu basın açıklamasını düzenleme ihtiyacı duyduk. Kıymetli arkadaşlar, dün belediye başkanımız basın açıklamasında birkaç fıkra anlattı. Öncelikle belirtmem gerekir ki Sayın Belediye Başkanımız şiirle başlamıştı daha önce. Fıkrayla devam ediyor ve korkuyorum ki hepimiz de masallarla uyutacak. Aynı zamanda da Sayın Vidinlioğlu'nun kötü bir belediyeci olduğu kadar kötü bir fıkracı da olduğunu bütün Kastamonular böylelikle görmüş oldu. Kıymetli arkadaşlar, iki belediye başkan yardımcısı katıldığı toplantıda on beş dakika boyunca Sayın Vidinlioğlu maalesef hiçbir soruya cevap vermeden fıkra anlatarak, bana öfkelenerek, siz görürsünüz diye seçilmiş belediye meclis üyelerine gönderme yaparak basın toplantısını bitirdi. Kıymetli Kastamonulardan özel ricam, lütfen hem bu basın açıklamasını hem Sayın Vidinlioğlu'nun dünkü yaptığı açıklamayı, Saat Kulesi'ndeki açıklamayı ve önceden yapmış olduğum basın açıklamasını lütfen samimiyetle, vicdanla izlesinler. Takdir kamuoyunun. Kıymetli Kastamonular, şimdi Sayın Vidinlioğlu o toplantıda bir avcı atma ve yalancılık üzerine bir fıkra anlatmıştı. Kuyruk uzun mu kısa mı diye de kamuoyuna sormuştu. Şimdi ben yerel seçimlerdeki Sayın Vidinlioğlu'nun şu broşürünü gösterirken, göstererek kuyruk uzun mu kısa mı kısa süre sonra hep beraber göreceğiz. Bu broşürler hazırlanırken anladığım kadarıyla yanında Sayın Vidinlioğlu'nun öksüreni yokmuş. Toplu Tepekule. Bunu demiş kamuoyuna yapacağız demiş. Kimse öksürmemiş. Kuzeykent Park.
Yapacağız demiş. Allah'tan kurtuldu. E, millet bahçesine dönüştürüldü. Kimse öksürmemiş. Kongre Kültür Merkezi yapacağız demiş kıymetli Kastamonular. Kim yalan söylüyor? Kim doğru söylüyor? Görev dönemi bittiğinde şu yetmiş sayfalık broşürle birlikte hep birlikte kamuoyu görecek. Kuyruk uzun mu kısa mı o zaman görecek. Vatan Park vaat etmiş Kastamonular arkadaşlar. Vatan Park. Var mı herhangi bir adı, adım? Var mı bir gayret? Kuzeykent Gençlik Merkezi yapacağını söylemiş. Resimler de öyle güzel ki yaşam kompleksi yapacağız demiş arkadaşlar. yirmi beşinci aydayız belediyeciliğin. Ee, devam ediyorum. Ha bunların içerisinden atladığım bir tane yaptığı çıkarsa gördün mü bak biz yaptık diye de sormasın. Tek tek sayıyorum. Modern Kent Müzesi yapacağını söylemiş. Yapsa bu memleketin çocukları, gençleri ve yaşlılar adına bütün kamuoyunun karşısında özür dileyeceğim ve de mutlu olacağım. Mahalle konaklarını yapacağını söylemiş arkadaşlar. Mahalle konakları yapacağız demiş Sayın Vidinlioğlu. Engelsiz Şehir Kastamonu diye bahsetmiş. Devam etmem gerekiyor. Kültür Akademisi, İstiklal Müzesi, İnanç e, Turizm Merkezi, İnanç Turizm Merkezi'nden bahsetmiş. Eğitim konakları, eğitim konakları, spor e, kompleksi, Kastamonu Spor, futbol takım kamp alanları yapacağım demiş. Daha Kastamonu Spor'un arsasına sahip çıkamadın Sayın Vidinlioğlu. Buradan spor kamp alanları yapacağını kamuoyuna duyurmuş. Uzatmayayım arkadaşlar. Kuyruk uzun mu kısa mı bir süre sonra Kastamonu halkı takdir edecek. Kim yalancı, kim sözünün arkasında duruyor? Bunu bütün Kastamonu hep birlikte görecek. Diğer taraftan kıymetli Kastamonular, seçilmiş bir belediye başkanının öfkeyle ve kolaylıkla istifa kelimesini kullanmaması gerekir. Çünkü bu millet hizmet ettiğinde diye seçtiği kişinin görev süresini tamamlamasını arzu eder. Ancak kendi elin ayağınla öfkeyle istifa kelimesini kullandığın zaman önerge nedir, önerge midir diye sorduğun zaman kamuoyunun karşısında mahcup olabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle Belediye Kanunu iki bin beş yılı, Sayın Vidinlioğlu belediyenin hukukçularına da sorsun, önüne getirsinler. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun. Resmi gazeteye yayınlanma tarihi on üç sıfır yedi iki bin beş. Şimdi orada Sayın Vidinlioğlu bundan sonra görürsünüz dediği hususu kamuoyuyla paylaşıyorum.
Her ayın ilk toplantısında belediye başkanı, özellikle belirtiyorum, ve meclis üyeleri belediyeye ait işlerle ilgili konuların gündeme alınmasını önerebilir. Neymiş? Belediye meclis üyeleri belediye ile ilgili konuların gündeme alınmasını önerebilir. Öneri toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edildiği takdirde gündeme alınır. Neymiş Sayın Vidinlioğlu? Belediye meclis üyeleri öneri yaparmış, toplantıya katılanların oylamasına sunulmuş, salt çoğunluk var ise gündeme alınırmış. Biz ne dedik bir önceki basın açıklamamızda? Belediye meclis üyemiz ne dedi? Sayın Başkan, bunu belediye meclis üyesine oylatmanız gerekiyor. Belediye meclis üyeleri önergeyi kabul ederse gündeme almanız gerekiyor. Reddederse gündeme almayabilirsiniz. Demek ki neymiş? Kastamonu Belediye Başkanı belediye kanunundan bir habermiş. Orada maaş verdiğiniz hukukçular sizi doğru yönlendirsin Sayın Vidinlioğlu. Seçilmişlerin hakkını lütfen gasp etmeyiniz. Belediye meclisiyle ilgili nasıl çalışacağı ile ilgili kafa karışıklığı var ise bu ülkede görüş olabileceğiniz üniversiteler, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Büyükşehir Belediyeleri mevcut. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Yine devamla yirmi altıncı madde, aynı kanunun yirmi altıncı madde kıymetli Kastamonular. Meclis üyeleri meclis başkanlığına önerge vererek belediye işleriyle ilgili konularda sözlü ve yazılı soru sorabilir. Sayın Vidinlioğlu, soru sormak da diyor, bu kanuna göre önergedir diyor. E şimdi ben size istifa edin desem, e ben öyle demedim diyeceksiniz. Tilkinin kuyruğu o kadar uzun değildi diyeceksiniz. Belediye Kanunu madde yirmi bir, madde yirmi altı. Meclis üyeleri meclis başkanlığı önerge vererek belediye işleriyle ilgili konularda sözlü ve yazılı soru sorabilir. Devam edelim kıymetli arkadaşlarım. Bu ülkede her birimiz Türkçenin ne kadar önemli olduğunu düşünür, söyler ve yaygın konuşulması gerektiğini söyleriz. Şimdi önerge nedir diye Sayın Vidinlioğlu sorunca kendisi zahmet edip bakmamış, Türk Dil Kurumu'na baktım. Türk Dil Kurumu'na göre önerge meclis kurultay gibi resmi düzenli toplantılarda bir konu görüşülürken herhangi bir öneride bulunmak isteyen üyenin ya da üyelerin hazırlayıp başkanlığa verdiği oya konularak oya konularak karar verilmesi istenen yazılı kağıt. Oya konularak karar verilmesi yazı istenen yazılı kağıt Belediye Meclis Başkanlığı'na yirmi sıfır beş iki bin yirmi.
Sayın Vidinlioğlu, fıkrayı kötü anlattığınız kadar belediyeyi de kötü yönettiğinizi üzülerek, bu şehirde yaşayan birisi üzülerek söylemek zorundayım. Çünkü biz bu şehrin geleceğinin iyi olmasını istiyoruz. Biz belediye başkanının dostuyuz. Dost acı söyler. Sayın Vidinlioğlu, önergenin sonunda da aynen şöyle deniliyor. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak önergemizin gündeme alınması dileğiyle. E verdiğimiz hepsi Türk Dil Kurumu'na baktık, önerge. Belediye kanununa baktık, önerge. Ha, Sayın Vidinlioğlu derse ki, ya Hikmet Başkan, ben bunlardan anlamadım. Bir de Siyasal Bilimler Fakültesinden bir resmi yazı getir dersen ben onu da getireyim. Şimdi kıymetli arkadaşlar, usul erkan hatırlatması yapanların, bir kurumun başında olanların ağzından çıkanı tartması gerekir. Hemen öyle kolaylıkla ben istifa edeceğim dememesi gerekir. Yine aynı toplantıda meclis üyelerimize müdahalede bulunmadığını söylemişti. Kısaca bir izleyelim Sibel Hanım'ın katıldığı toplantı.
Tamamen belediyeye ilgilendiren. Dolayısıyla bizim, bakın başkanım sözüm,
Bakın, hayır, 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 hayır. Olay, olay öyle değil. Bak.
Evet.
Burada bir itham var. Beni yolsuzluğun üstünü örtmekle itham ediyor.
hayır öyle bir ithamım olmadı başkanım.
Şimdi hayır efendim, olay, olay, olay oraya gider.
Ben diyorum ki lütfen beni dinlerseniz ben açıklayacağım.
Buradaki ben, ben, ben sizi dinliyorum ama bu, bunu, bunu kabul edeceğim bir şey değil. Yolsuzluk direkt eğer belediye kaynaklı diyorsanız bu direkt itham olur. Ben üstünü örtmekle o zaman.
Bakın ben demiyorum. AK Parti Genel Merkezi'nin açıklamasında Kastamonu Belediyesi'nde olmuştur diye Hamza Dağ'ın açıklaması var.
Şimdi
Onun yanında Tahsin Babaş'ın burada olmadı diye bir açıklaması var. Ben de diyorum ki biz belediye meclisi olarak bizi Kastamonu halkına
e o zaman hangisine itibar edeceğiz?
Evet kıymetli arkadaşlar, bu da belediye meclisinin canlı yayın toplantılardan belediye meclis üyemiz Sibel Karakaş ile belediye başkanımız Sayın Vidinlioğlu arasındaki polemik. Müdahale etme, sürekli savunmacı hal. Biz belediye başkanımızdan şehrin çıkarlarını savunmasını istiyoruz. Kendisini değil. Bu şehrin imkan ve olanaklarını Kastamonular için savunmasını istiyoruz. Beytülmal'a sahip çıkmasını istiyoruz. Kendisini savunmaya, savunmasından bir beklentimiz yok. Diğer taraftan kıymetli arkadaşlar, yaptığımız basın açıklamalarında şöyle bir hal var. Şimdi memleketle ilgili bir mesele varsa hiç durmadan ey Kılıçdaroğlu, ey Kılıçdaroğlu. Memleketteki bütün meselenin sorumlusu Kılıçdaroğlu. Yerele geldiğimizde de ey Erbilgin, yalancı Erbilgin, memleketteki bütün meselenin sorumlusunu Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak işaretlemeye çalışan bir anlayış var kıymetli arkadaşlar.
Biz bu memleketin hak ve çıkarlarını savunmaktan bir gün bile geri adım atmadık. Bundan sonra da geri adım atmayacağız. yüz yirmi bin kişinin yaşadığı bir şehrin dertlerine kulak vermesi gereken bir belediye başkanının yanlış da olsa Cumhuriyet Halk Partisi içindeki meselelere kulak verme gayretini anlayamıyorum. Ama her zaman olduğu gibi orada da Sayın Vidinlioğlu'nun yanıltıldığını, yanıltılmadıysa da meseleleri göremediğini anlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, yüzde yirmi beş oyunu arttırmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin, özür dilerim, yüzde yirmi beş üyesini arttırmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin iş meselelerine kulak veren belediye başkanının il, kendi il başkanının görevden alındığını unutması çok tuhaf. Diğer ilçelerle birlikte Cumhur İttifakı arasındaki çatlakların her gün, daha dün İhsan Gazi'de sosyal medya hesaplarına bakabilirler. İnebolu'da, Azdavay'da, merkezde bunları görmezden gelme gayretini Cumhur İttifakı arasındaki çatlakların, hele hele kendi seçiminde görev yapan il başkanı görevden alınmışken Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden gündemi sapıtmasını şöyle anlam veriyorum. Şimdi karşısında bir tablo var arkadaşlar. Bir sorumluluğu var. bir Nisan, bir Nisan'da tamamen yüzleri, bana diyor ki yüzü kızaracak olan varsa şöyle söylemiş harf harfine. Allah nasip ederse bir Nisan sabahından itibaren bunu ben de hemen inceleyeceğim ve kamuoyuyla paylaşacağım. Şimdi kimin yüzü kızarması gerekiyor? yirmi beş ay geçmiş. Bütün meseleleri savcılığa havale eden, elinizde bir şey varsa savcılığa gidin diyen ama yerel seçimlerden önce ya burada kırk trilyon lira, kırk sekiz trilyon lira ama işte arsa payının düştüğünde kırk trilyon lira haksız kazanç var diyen, bunun gereğini bir Nisan sabahı yapacağım diyen bir adam yirmi beş ay sonra fitesi öyle bir geriye takmış ki hiç farkında değil. Hiç farkında değil. Kıymetli Kastamonular, diğer taraftan basın toplantısında Sayın Vidinlioğlu benim kendisiyle ilgili göz doktoru olduğumu bilmediğimi, diş hekimliğine yönelik bir atıf yapıyor. E biz onun göz doktoru olduğunu biliyoruz. Ama seçildiği günden bu yana Kastamonu gözünün önünü göremiyor. Seçildiği günden bu yana Kastamonu gözünün önünü göremiyor. O zaman biz sizin göz doktorluğunuzla ilgili meslek olarak elbette hürmet ediyoruz, saygı duyuyoruz ama siyasi bir körlük yaşadığınız için göz doktoru demek yerine belki bu memleketin bütün varlıklarını, dişlerini geçirmiş rantçıların dişini çekersiniz diye diş doktoru gibi bir gönderme yaptık. Sayın Vidinlioğlu belediye olup bitenlerin görmüyor, toplumda olup bitenleri görmüyor, kamuoyunda olup bitenleri görmüyor. E ben size nasıl göz doktoru diyeyim Sayın Vidinlioğlu?
Kastamonu gözünün önünü görmüyor. E birileri gelmiş, istediği gibi Kastamonu'da at oynatabileceğini düşünüyor. Kıymetli arkadaşlarım, sorunuz varsa lütfen buyurun.
E, Sayın Başkan, bu e, tartışmaların Kastamonu'ya fayda getirmeyeceğine dair ifadeler kullanan e, yazılar da e, gözüküyor, e, görüyoruz. Siz ne dersiniz bu konuyla ilgili olarak?
Bu e, soru için öncelikle teşekkür ediyorum. Zaman zaman e, bu tür şeylerle ben de görüyor ve karşılaşıyorum. Şimdi arkadaşlar, bu yaklaşım aslında iki tarafı aynılaştıran, söylediklerimizi bu gürültünün içerisinde boğmaya çalışan bir yaklaşım. Meseleyi ya bu kuru gürültüdür diyenler her şeyi oldu bittiye getirmeye çalışıyor. O nedenle basın açıklamasında dedim ki, lütfen Kastamonular basın açıklamalarımı ve Galip Bey'in basın açıklamalarını eş zamanlı ve vicdanlarına ve akıllarına havale ederek izlesinler. Hiçbir basın açıklamasına belge olmadan çıkmıyorum arkadaşlar. Kastamonu'la ilgili belgeleri paylaştım geçen. Bakın kardeşim bu, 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 bu oluyor dedim. Belediye meclisiyle ilgili kanunları paylaştım. Yurttaşların kafasına, karşısına çıkarken kuru gürültüyle çıkmıyorum. Ama Sayın Vidinlioğlu sadece fıkra anlatıyor arkadaşlar Kastamonulara. Ya içeride köstebek var mı diyor ya, köstebek. Kendi çalışanlarını ne kadar incittiğinin farkında değil. Bütün belediye çalışanlarını köstebek olmakla ilgili zan altında bırakıyor. Kendisine faydası olmayan arkadaşlar Kastamonu'ya faydası olmaz. Kendi personeline sahip çıkamayan Kastamonu'ya sahip çıkamaz. O nedenle bu kör deyiş değil. Belgelerimiz burada. Bütün basın toplantılarını lütfen Kastamonular izlesin. Projelerle çıkıyoruz. Elimizde belgelerle çıkıyoruz. Sayın Vidinlioğlu sadece Hikmet Erbilgin'e öfkesini gidermek için çıkıyor. Al kuyruk meselesini paylaştık arkadaşlar. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Mesele bu.
Söz konusu alanın e, yetkilileri sizinle bir görüşme gerçekleştirdi mi bu açıklamalardan sonra?
Doğrudan doğrudan e, benimle görüştürme gerçekleştirmediler ama projemizi lütfen bizden dinleyin talebi bana iletildi. Biz kendimiz size anlatalım diye iletildi. Bizim için imar kanunu ortada. Proje ortada. Bir basın toplantısından önceki e, görselleri paylaştım. Orada ne yapılmak istendiğini de kamuoyuyla paylaştık. Belediye başkanımız bu sorulara cevap vermesi gerekir. Fıkra anlatmak yerine kardeşim otuz bir Mart'ta böyle böyle demiştim. Göreve geldim. Oradaki projelerde durum budur, budur, budur. yetmiş yedi bin metrekare ilanında yanlışlık vardır. Arsanın alınım satılımında yanlışlık vardır ya da doğrudur gibi kamuoyuyla paylaşması gerekiyor. İkide bir savcılığa havale etmesine gerek ve lüzum yok. O zaman biz sizi niye seçtik?
Bir de zaman zaman belediye meclislerinde e, görüyoruz bu e, gündeme alınması istenen konunun oylatılıp oylatılmaması noktasında meclis başkanlarının, yani e, belediye başkanının e, farklı iradeler koyabildiğini gördük zaman içerisinde de.
Hı?
Bununla ilgili olarak son meclis toplantısında bu konu özelinde e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı olarak bir girişimimiz olacak mı? E, hukuk bağlamında. Ee, ve de bir diğer soru, sürekli işte e, ifade ettiğiniz üzere savcılık orada diye bir ifade var. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı e, bu hakkını e, kullanacak mı?
Şimdi e, kıymetli arkadaşlar, biz şu ana kadar belediyeye verdiğimiz yazılı ya da sözlü hiçbir soru önergemize cevap alamadık. Aldıysak işte geçen son meclis toplantısında ya da Sibel Hanım'ın verdiğini henüz cevap alamadık. Varsa belediye paylaşsın, ben paylaşıyorum. Desin ki biz bunlara cevap verdik. Birincisi bu. İkincisi, önergelerin gündem alınıp almaması iki türlü olur arkadaşlar. Birincisi, belediye başkanının inisiyatifiyle gündem alınır. Belediye başkanı bu inisiyatif almıyor ise belediye meclis üyelerinin onayına sunulur. Kabul ya da red diye. Şu anda orada görev ihmal yaşanıyor. Seçilmiş belediye meclis üyelerinin önergelerini belediye başkanı oylatmayarak görev ihmal yapıyor. İradesini de geçen söyledim, kızıyor ya, kızacak bir şey yok bunda. Salondan ne yapacağını bilemediği için Sayın Yurt ve Sayın Atak'ın tavrına göre ha böyle yapılmalı, hepimiz izledik, böyle yapılmalıymış diye reddediyor. Kabul, kabul, kabul. Video paylaştım ben. Önce kabul, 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 sonra red diyor. Diğer taraftan basın toplantısının gündemi değil ama Sayın Atak'a da buradan hem selam göndermiş olayım, hem de üç yüz seksen bin kişilik Kastamonu'da bula bula şahit olarak İstanbul'dan bir vatandaşı bulması, belediye başkanı bulmamız da, bulması da manidar. Sayın Atak yüz yirmi bin kişilik bir merkezde yaşıyor. Buradan hiç şahit bulamamış. Bana da Sarıyer Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Genci şahit gösteriyor. Ya eşinden dostundan var gösterseydin keşke. Keşke beraber görev yaptığın belediye meclis üyelerinden gösterseydin. Keşke deseydin Tahsin Bey orada, ben onun belediye meclis üyesiydim. Bütün kararlarında da imzam var. Tahsin Bey bana şahitlik yapsın deseydin. Keşke görev yaptığın arkadaşların şahitliğine müracaat etseydin. Kıymetli arkadaşlar, Kastamonu Belediyesi yönetilemiyor. Kastamonu Belediyesi savruluyor. Kastamonu insanı bu konuda huzursuz. Sabahleyin yolda gelirken bir yurttaşımızla karşılaştığımızda şöyle bir şey söyledi. Bir ilin ekonomisi ne kadar küçükse siyasi ufku da o kadar küçük oluyor. Bir ilin mimarisi ne kadar çarpıtılmışsa siyasi tavrı da o kadar çarpıtılmış oluyor. Bunun üzerine düşününce bu Kastamonu'nun mimarisinin güçlü olduğu zamanlarda hem Osmanlı'da hem Türkiye'de daha güçlü bir Kastamonu, siyasi irade olarak daha güçlü bir Kastamonu gördüğümüzü, e, imarının çarpıtılmaya başlayınca siyasi anlayışın da çarpıtılmaya başladığını hakikaten bakınca böyle görüyoruz. Şimdi bir imar konusunda sağlıklı tutum alamayan siyasiler hiçbir meselede sağlıklı tutum alamazlar.
İşte bugün Kastamonu konuşuyoruz. E, dün başka bir yeri konuşuyorduk. Yarın başka yerleri konuşacağız. Bu şehir hak edilmediği kadar kötü yönetiliyor arkadaşlar. Hak edilmediği kadar kötü yönetiliyor. Umarım böylesi basın toplantıları düzenlemekten bizler de kurtuluruz. Umarım daha güzel e, gündemlerle basın açıklaması yaparız. İnsanımızla bu konuda yormayız. Ama belediyenin takibinde olduğumuzu başta Sayın Vidinlioğlu olmak üzere bütün meclis üyelerinin de kamuoyunda bilmesini isterim. Sorusu olan varsa.
Başkanım, bu arkadaşın sorusunun cevabı olmadı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi neden yargı yetkisini, yani öyle yetkisi var mı bilmiyorum ama niye onu kullanmıyor?
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi ise dün belediye başkanı yaptığı açıklamada beş senedir neredeymiş dedi. Yani beş senedir bu temel atılırken, işte cami yıkılırken, işte o A V M yükselirken niye hiç açıklama olmamış da benden sonrakileri hep gündeme getiriyor diye bir konu var. Yani son olarak bir de buradaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam olarak e, geçen toplantıda da aynı şeyi söyledim. Tam istediğine. Yani buranın e, satış ve yapım sürecinde bir usulsüzlük var. Belediye kamu zarara uğratılmıştır. Bunu, e, bunun araştırılması ve zararın tanzim edilmesini mi istiyor Cumhuriyet Halk Partisi? Aslında hani siz de toplantılarınızda e, tam bir e, noktayı ifade edemiyorsunuz. Başkan da ifade etmiyor gerçi de. Yani siz de tam ifade etmiyorsunuz. Burada kamu zararı var. İşte geçmiş dönemde işte başkansa, başkan yardımcısı ya da kamu görevi, işte belediye görevlisi kimse bu zarar ortaya çıkarsın, yargılansın mı istiyorsunuz tam olarak? Yani bunu bir net
Arkadaşlar hem bunda hem Kastamonuspor yanın, e, tesislerinin yanındaki arsada aslında çok net şeyler söyledim. Orada şu örneği verdim. Karşısında bir sene önce basında, basında hala mevcut. E, metrekaresi yanılmıyorsam diyelim ki beş bin liraya satılan yer dönmüş gelmiş orada iki bin beş yüz liraya yarı fiyatına satılmış. Zarar oluşturulmuş. Burada Sayın Vidinlioğlu da kendisi söylüyor zaten. Müteahhitlerle konuştum, kırk sekiz trilyon edecek yer şöyle olmuş, böyle olmuş. Kamu zararı var mı? Tahsin Bey söylüyor ya, Galip Bey. Ben söylemiyorum, siz söylüyorsunuz. Ben söylemiyorum, Sayın Vidinlioğlu söylüyor. İmarla ilgili çok net söylüyoruz aslında. yetmiş yedi bin metrekare ilan var arkadaşlar. Oranın imarı üç. Belediye başkanı oluruyla oldu ki üç nokta üç. Arsa yedisiz on bin metrekare kabul edin. otuz üç bin. Sosyal donatı alanları şunu bunu ekleyin, kırk bin metrekare olması gerekiyor. Bak çok net söylüyorum. Ya hadi eksik söyledim, kırk beş bin metrekare. E, elli bin, yetmiş yedi bin, otuz iki bin metrekare haksız rant var orada arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Geçen toplantıda da söyledim. Yargıyla ilgili meseleyi niye kullanmıyorsunuz? Kıymetli arkadaşlar, yargıya bir dilekçe vermek çok kolay. Biz onu veririz. Bunda bir mesele yok. Biz istiyoruz ki belediye seçimlerden önce beşli çete diye itham ettiklerine karşı bir tutum alsın.
Beytülmal dedi, dediği şeyin arkasında dursun. Şehremini ise hepimizin hakkını savunsun. Belediye meclisi bir inceleme komisyonu oluştursun. Bu Ankara Büyükşehir'de böyle yürüyor. İstanbul'da böyle yürüyor. Oradan çıkan tabloyla yargıya gidelim, suç duyurusunda bulunalım. Şimdi belediye başkanı ben bulunamam, bulunamam diyor ise belediyenin arşivini açsın bize, biz inceleyelim. Bir inceleme, araştırma komisyonu biz işletelim, yargıya gidelim. Biz bunu da talep ediyoruz. Zaten önergemiz o. Bir araştırma komisyonu kuralım. Ya kardeşim biz yanılmışız. Burada her şey nizami, hayırlı uğurlu olsun. Ha burada şunlar şunlar hatalar yapılmış. O zaman yargıya gidelim. Şimdi ben şöyle bir şeyle gidebilir miyim yargıya? Ya burada bir ada parsel var. Ee, burada şüphelendiğimiz işler var. Bir bakar mısınız da gidebilir miyiz? İşi sulandırmak olur bu. Hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Projeleri paylaşıyorum. Galip Bey kendisi de biliyor. O nedenle kayıt altına alacağım diyor. Ya bir durum var. Hani biz şurayı şöyle yapın, biz şey verelim, ondan sonrasına bakarız aşamasındalar. Ondan sonrasına bakarız aşamasındalar. O nedenle sorumluluk çok ilginç bu ülkede genelde muhalefetten bulunuyor. Yönetenin bir sorumluluğu var. Yöneten sorumluluğu bir yerine getirsin. Önergemizi bir oylatsın mesela. Desin ki kardeşim ben senin önergeni kabul etmiyorum. Görelim bakalım A K P ile M H P meclis üyeleri ne demiş. Ondan sonra biz tavrımızı alalım. Önergemizi oylatması gerekiyor. Görevi ihmal etmemesi gerekiyor diye tekrar düşünüyoruz.